Hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni videomuzu heyecanla beklediğinizi biliyoruz. O zaman hadi başlayalım.
Merhaba çocuklar. Bugünkü konumuz kar yağışı nasıl oluşur? Çocuklar, kışı özellikle kar için sevdiğinizi biliyorum. Kardan adam yapmayı çok sevdiğinizi de biliyorum. O zaman hadi beraber kar nasıl oluşur öğrenelim. Kış aylarında yağmasını beklediğimiz beyaz bir pamuk gibi gökyüzünden yeryüzüne inen doğa olayını kar olarak adlandırıyoruz. Peki kışın insanların en büyük eğlencesi olan, özellikle siz çocukların çok sevdiği kar nasıl oluşur? Çocuklar, aslında çoğumuzun düşündüğü gibi kar kristalleri donmuş yağmur damlaları değil. Sıcaklık donma noktasının altına düştüğünde bulutların içindeki su buharı parçacıkları kendi aralarında yoğunlaşarak su haline geçmeden donarlar ve altıgen prizma şeklini alırlar. Daha sonra altıgenin köşelerinde dallanmalar oluşar ve bu kar kristalleri kendi aralarında birleşerek kar damlalarını oluştururlar. Ve bunların hiçbiri birbirine benzemez ve gökyüzünden yere doğru inerken hiçbiri birbirine değmez. Toprak ve atmosferin ısı aynı olursa yere düşen kar taneleri erimez. Bilim adamlarının yaptığı araştırmalara göre yeryüzüne inen yağış çeşitlerinin sekizde birinin kar yağışı olduğu ortaya çıkmıştır. Ayrıca yere düşen kar taneleri toprağın üzerine kaplar ve toprağın donmasını engeller. Kar taneleri oluşurken sıcaklığa ve neme göre şekil alır. Bir de çocuklar kar yazın oluşacak nem ve kuraklığı önler. Çocuklar, kar yağışı nasıl oluşur öğrendik. Peki altıgen kar kristalleri şeffaf görünürken kar taneleri neden beyaz görünür? Hiç düşündünüz mü? Biliyorsunuz ki şeffaf güneş ışıkları aslında yedi farklı renkli ışık ışınlarından oluşmuştur. Bir cisim üzerine düşen ışığın hangi renkli ışığını yansıtıyorsa o rengi de görünür. Eğer bütün renkteki ışık ışınlarını yutarsa şeffaf, tam tersi tüm ışın ışıklarını hepsini yansıtıyorsa beyaz görünür. Kar kristallerinin bir araya gelmesiyle oluşan kar taneleri ışık ile etkinleştiğinde yüzeyine düşen ışık ışınlarının hepsini yansıtarak böylece beyaz görünürler. Artık karın neden beyaz olduğunu da öğrendik. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Güzel bir videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.